Dünyanın en büyük hacimli kripto para borsası Binance'a nasıl üye olunur? Hem de yüzde on indirimli şekilde. Açıklama kısmında ve yorumlarda verdiğim linke tıklayarak bu sayfaya ulaşabiliyorsunuz. Hemen şurada referans kimliği otomatikmen doldurulmuş görüyorsunuz ve komisyon ödül oranınızda yüzde on yazıyor arkadaşlar. Size yüzde on komisyon indirimi sağlayacak linki açıklama ve yorumlarda bulabilirsiniz. Buraya hemen kendinize ait mail adresinizi ve yine kullanmak üzere bir şifre belirlemeniz gerekiyor. En az sekiz karakter, bir büyük harf içeriyor ve en az bir tane de sayı içerecek şekilde. on sekiz yaşından büyük olmanız gerekiyor ve doğrulayıp hesap oluştura bastığınızda ilerliyorsunuz. Bizden istenilen alanı doldurduktan sonra hesap oluştura tıklayıp karşımıza bu ekran geliyor. E-mailinize gelen doğrulama kodunu buraya yazmanızı istiyor arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Benim mailime geldi bile. Gmail kullanırsanız daha hızlı gelebiliyor mailler. Diğer maillerde biraz yavaşlık olabiliyor. Evet, doğrulama kodunu da yazdıktan sonra Binance üyeliğimiz tamamlanmış oluyor. Burada bilmeniz gereken e, kimlik doğrulama yapmadan e, Türk lirasıyla para yatıramıyorsunuz ya da kredi kartıyla işlem yapamıyorsunuz arkadaşlar. Kimlik doğrulaması yapmadan Binance'a yatırım yapmak istiyorsanız eğer Bitcoin türü ya da diğer coinlerde transfer yaparak işlem yapabiliyorsunuz ve içeride iki Bitcoin işlem yapıp daha sonrasında o parayı tekrar dışarı çıkartabiliyorsunuz. Ama kimlik doğrulaması işlemlerini de hızlıca, en hızlı şekilde aslında mobilden halledebilirsiniz. Onun da adımlarını söylüyorum hemen. Türk lirasıyla para yatırmak istediğinizde, yani itibari para yatırma seçeneğini seçtiğinizde karşınıza kimlik doğrulama ekranı çıkıyor. Burada kimlik doğrulamaya dokunduğunuzda burada kişisel mi şirket olarak mı kimlik doğrulaması yapmak istediğinizi soruyor. Kişisel doğrulamanın üzerine duracak olursak burada isim soy isim bilgilerinizi kimlikteki gibi olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bir sonraki aşamada sizden kimlik fotoğraflarını isteyecek ve yüzünüzün fotoğrafını isteyecek. Burada ikamet adresinizle ilgili bilgileri doğrulayarak şu aşağıda görmüş olduğunuz doğrulamayı başlat yerinden ilerliyorsunuz. Kendimize ait mail adresimiz ve belirlediğimiz şifre ile Binance üyeliğimizi gerçekleştirdik. Binance'da üyelik açacağınız bir borsa daha var arkadaşlar. Eğer kaldıraçlı işlem yapmayı düşünüyorsanız Binance vadeli işlemler, yani Binance Futures'ta üyelik nasıl açılır? Onda da yüzde on indirim şansınız var. Buradan öncelikle İngilizce seçeneğine geçmeniz gerekiyor. İngilizceye geçtiğinizde şu bölümde Futures olarak gözüken yere tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Buradan Binance Futures borsasına geçiş yapıyoruz. Binance Futures, Bitcoin ve buradaki diğer coinlerle kaldıraçlı işlem yapabildiğiniz bir borsa türü. Yani paranızın birden fazla katıyla işlem yapabiliyorsunuz. Hem de borç almadan, faiz ödemeden. Bitcoin'de yüz yirmi beş kaldıraca kadar, diğer coinlerde de yetmiş beş ve elli kaldıraca kadar işlem yapabiliyorsunuz. Ee, burada komisyon indirimi kazanabilmek için şuradaki Açı, e, Futures Referral Code yazan bölüme açıklama kısmında vermiş olduğum referans kodunu yazmanız halinde burada yüzde on daha az komisyon ödeyeceksiniz arkadaşlar. Buradaki komisyon indiriminden faydalanmak istiyorsanız arkadaşlar şurada Futures Referral Code yazan yere açıklama kısmında ve yorumlarda vermiş olduğum referans kimliği kodunu yazmanız gerekiyor. Bu sayede yüzde on indirim kazanabilirsiniz. Binance'a hemen nasıl kripto para yatırırım, hemen işlemlere nasıl başlarım diyenler için de buradaki profil bölümüne giriş yaptığınızda yatırma çekme butonları var. Yatırma butonuna dokunuyorsunuz arkadaşlar. Karşınıza çıkan ekranda yatırmak için kripto para ya da itibari para seçenekleri var. İtibari, itibari para yatırma için kimlik doğrulama gerekiyordu. Kripto para için gerekmiyor. Kripto ile para yatırma seçeneğinde ise buraya dokunarak, şu Bitcoin yazan yere dokunarak buradaki coin tür-, türlerini görebiliyorsunuz. Daha fazla da yatırmak isterseniz mesela Litecoin yatırmak istiyorsunuz. L T C yazabilirsiniz. Yazmak istediğiniz coin'in kısa adını buraya yazarak hızlıca buradan bir yatırım adresi alabilirsiniz. En çok sorulan sorulardan biri Ethereum. Ethereum'un üzerine bir dokunalım. Buradaki adresi, şuradaki kopyalı adresi diyor. Kopyalı adres butonuna basarak bu adresi kopyalayıp e, hangi borsadan çekecekseniz oradaki çekme bölümüne giderek bunu yapıştırmanız yeterli arkadaşlar. Buraya hızlıca geliyor. Ethereum, Ripple gibi coinler hızlı transfer olabiliyor biraz daha. Bilginiz olsun bu konuda da. Sorularınız olursa yorum atabilirsiniz tabii ki. Binance'a kripto ile para yatırma yani coin transferi görmüş olduğunuz işlemlerden ibaret arkadaşlar. Binance'da coin nasıl satın alırım, coin ticareti nasıl yaparım diyorsanız da burada ana sayfada hızlıca şu coinleri alabilirsiniz. Buradan daha fazla göster de diyebilirsiniz. Şurada piyasalara da e, tıklayarak gidebilirsiniz. Hemen piyasalara tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran açılır arkadaşlar. Buradan favori, şu yıldızları eklerseniz favoriler koy, favori coinlerinizi oluşturabilirsiniz. Favori listenizdeki coinleri görürsünüz. B N B piyasalarda B N B türünden, B N B çiftinden yani işlem yapan coinler. B T C piyasalarda B T C çiftinden almak istediğiniz coinler. Alt piyasalarda burada Ethereum, Tron ve X R P çiftinde. Eğer bir coin'i U S D T cinsinden ve diğer sabit para cinslerinden almak istiyorsanız da Türk lirası gibi yine aynı şekilde onu da burada görebiliyorsunuz. Mesela U S D T ile ya da Türk lirasıyla Bitcoin satın almak istediğinizde buraya tıkladığınızda ekranınıza böyle B T C U S D T çifti gelir. Yine aynı şekilde Türk lirasıyla almak istiyorsanız da T R'ye dokunduğunuzda T R ile alabileceğiniz çiftler karşınıza çıkar. Bunun üzerine dokunarak mesela Türk lirasıyla Bitcoin almaya ya da Ethereum almaya tıkladığınızda karşınıza direkt Bitcoin'i satın alabileceğiniz alım satım bölümü gelir. Seçtiğiniz coin'in üzerine tıklayıp içerisine girdiğinizde böyle bir ekran çıkar karşınıza arkadaşlar. Yine burada diğer coin'leri şu sağ tarafta da görebiliyorsunuz. Burada da yine değiştirebilirsiniz. Bu bir daha tekrar geri gitmenize gerek yok. Ee, bu ekranı sevmedim, gece modunu alma, alayım derseniz de şuradaki Güneş ya da ay seçeneklerini değiştirerek ekranın ışığını değiştirebilirsiniz. Al sat ekranımız burada arkadaşlar. Yüklemiş olduğunuz e, T R ile buradan alım satım işlemi yapabilirsiniz. Ya da Bitcoin'iniz varsa, Bitcoin transfer ettiyseniz de buradan direkt satabilirsiniz. Satacağınız çift mesela şu an ben Türk lirasına satacağım. Yani Bitcoin'i satarsam Türk lirasına dönüşecek. Dönüşecek çiftleri de az önce belirttiğim yerden değiştirebilirsiniz. Artık Bitcoin'in ne, neye satmak istiyorsanız ya da elinizdeki Bitcoin'le ne almak istiyorsanız onu alabilirsiniz. Örneğin buradan yine gelerek e, şuraya yazabilirsiniz kısa adını. Buradaki listeden de seçebilirsiniz. Elinizde Bitcoin var diyelim. Bitcoin ile mesela Ethereum alabilirsiniz. Ethereum Bitcoin çiftinin içerisine girip buradan alım satım yine yapabilirsiniz. Bunlar bütün coinler için bu şekilde işlemler gerçekleşiyor arkadaşlar. Yine sorularınız olursa yorum kısmına lütfen yazmayı unutmayın. Eğer hemen hesabınızı güvenli hale getirmek istiyorsanız da buradan profil işaretinin üzerine gelip kendi mailinizin iki harfinin göründüğü yere tıklayarak, yani kendi panelinize giderek, burası sizin bakiyenizin ve daha sonra satın alacağınız coinleri görebileceğiniz yer. E, aynı zamanda kendi profilinizi de burada değiştirebiliyorsunuz. Hemen karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. E, Google doğrulamayı da seçebilirsiniz. S M S doğrulamasını da seçebilirsiniz. Hızlı olsun diye daha önce de kullanıyorsanız eğer birçok borsayı e, tek bir yere toplayabileceğiniz, ben Google doğrulamayı tavsiye ederim arkadaşlar. Google doğrulamayı telefonunuza indirmeniz gerekiyor. Google doğrulamanın üzerine dokunduğunuzda karşınıza bir tane Q R kod çıkartacak. Onu telefonunuzda okutarak çok rahatça burada doğrulayabiliyorsunuz. Öncelikle bu uygulama yoksa indirmeniz için size yardımcı oluyor. Bende var diyeceğim. İlerliyorum buradan. Evet, ilerlediğimde karşıma Q R kod çıkartıyor. Bu Q R kodu telefonumdan barkodunu okutacağım. Okuttuğumda telefonuma otomatikman gelmiş oluyor. Q R kodu okuttuktan sonra yine sonraki diyerek ilerliyorum. Telefonunuzun kaybolması ya da çalışmaması durumunda da bu kodu saklayarak ileride hesabınızı yedek anahtarla kurtarabileceğinizi gösteriyor. Bunu da bir yere kaydetmenizi söylüyor. Son aşamada da Google doğrulama kodumuzu etkinleştirmemizi istiyor. Bu kısımda girişte belirlemiş olduğumuz şifremizi yazmamızı ve Google Authenticator kodumuzu bu kısma yine yazmamızı isteyerek en son aşağıda gönder butonuna basarak burayı da tamamlamış oluyoruz. Ayrıca S M S doğrulamasını da değerlendirebilirsiniz. Ya, telefon numaranızı yazarak telefonunuza gelecek S M S'i tekrar buradaki Binance ekranınıza yazdığınızda doğrulamanız gerçekleşmiş olur. Telefon numaranızla da işlemi devam edebilirsiniz. Da dünyanın en büyük kripto para borsası Binance'da komisyon indirimli şekilde üyelik açma yöntemini gösterdik arkadaşlar. Ayrıca vadeli işlemlerde de yine indirim kazanmış oluyorsunuz. Aşağıdaki linkleri kullanırsanız eğer. Yine sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.